sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz elli sekiz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli sekiz bulmacada koyu yeşil renkle gösterilen başlangıç noktasından başlayıp okları takip ediniz. Türkiye İktisat Kongresi ile ilgili kavramların eksik harflerini tamamlayıp bulduğunuz sözcükleri aşağıdaki tabloya yazınız. Cevap. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz elli sekiz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.